Ay!
Anneciğim korkma, niye korkuyorsun?
Ne biçim uçuyor?
Anneciğim dışarı çıkamaz onlar. Yusuf, Yusuf neler var burada?
Kuşlar bak kondu.
Evet, kuşlara bakar mısın? Ne kadar korkma anneciğim.
Kokuyor mı?
Evet, uçuyorlar anneciğim. <laughs> Korkma anneciğim, korkma, bir şey yapmaz.
Yuvaya mı gitti?
Nereye? Evet anneciğim, küçücük yuvası var.
Yuvaya mı? Bak bir tanesi de yuvanın üzerinde.
Evet anneciğim.
Onun çatısında.
Evet, bir sürü kuşlar var içeride. Bak bak, yukarıda da var iki tane, gördün mü?
Yukarılarda da iki tane var. Bak orada iki tane, yuvasında iki tane var.
Oo.
Yukarıda da iki tane var. Onu seviyor.
<laughs> Bak sanırım kuşun bir tanesi söyleniyor Yusuf, beni rahatsız ettiniz diyor. <laughs> Bilmiyorum, uykusundan mı uyandırdık acaba?
Niye ki? Olabilir.
<laughs> Korkma, dokunma anneciğim, dokunma. Oralar
Benim gagaya yani.
seni gagalayamaz. Ama gördün mü?
Boyunları rengarenk.
Evet, rengarenk tüyler anneciğim.
Ay!
Anneciğim korkma, niye korkuyorsun?
Ne biçim uçuyor?
Anneciğim dışarı çıkamaz onlar. Bak ne güzel uçuyorlar.
Ay bir tanesi buraya uçtu. Ama buradaki de uçtu orada.
Evet. Evet, çok güzeldi.
Aha.